ilandan nokta com ana sayfasına gidin ve sağ üst köşede bulunan Giriş Yap butonunun üzerine imlecinizi getirin. Açılan menüden Üye Ol seçeneğine tıklayın. Açılan paneldeki boşluklara kişisel bilgilerinizi girin. Bilgileri doldurduktan sonra üyelik sözleşmesini okuyup onaylayın ve Üye Ol butonuna basın. E-posta adresinize gönderilen aktivasyon linkine tıklayarak üyeliğinizi aktif hale getirin. Daha sonra telefonunuza gönderilen doğrulama kodunu ilgili alana girerek üyelik işleminizi tamamlayın. Mağaza aç bölümüne geçiş yapın ve sizden istenen bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurun. Bilgileri doldurduktan sonra Kaydet ve Devam et butonuna tıklayın. Karşınıza çıkan Yasal Zorunluluklar bölümünde E-Devlet üzerinden kimlik bilgilerinizi doğrulayın. E-Devlet onayı tamamlandıktan sonra mağazanızın onay süreci başlayacak ve yirmi dört saat içinde tamamlanacaktır.